TESİŞ Genel Kurulu bugün Margi Otel Konferans Salonu'nda gerçekleştirildi. TESİŞ Genel Başkan Yardımcısı Hüseyin Ozil'in de katıldığı genel kurula üye ve delegeler yoğun ilgi gösterdi. Saygı duruşunda bulunulması ve İstiklal Marşı'nın okunmasıyla başlayan genel kurul konuşmaların yapılmasıyla devam etti. TESİŞ Genel Başkan Yardımcısı Hüseyin Ozil, Edirne Şube'nin gece gündüz demeden yanında olduklarını ve olmaya devam edeceklerini söyledi.
Bir dönem önceki kongrede de bu kardeşimiz buradaydı. Şubeyi kapatsak mı, kapatmasak mı? Geliri kurtarıyor mu, kurtarmıyor mu? Sayı üç yüz mü oldu, dört yüz mü oldu? Biz Edirne Şube'yi Trakya'nın incisi, buranın birincisi olması için mücadele eden arkadaşlara gece gündüz gayret etmeye, yanında olmaya söz veriyoruz. Siz de böyle olun, bir olun, beraber olun, yumruk olun, bu bölgenin birincisi olun. Merkez olarak isteğimiz bu.
Ardından adaylık konuşması yapan Burhan Sayıcı, herkesin rahat rahat oy kullanacağını ve kazanmaları halinde çok çalışacaklarını belirtti.
Yapacağımız işler elbette ki mevcut yönetimden daha daha iyi olacaktır. Oturan bir başkan olmayacağız. Sorunları gelip yerinde arkadaşlarımızın neyse sorunlarını dinleyen bir başkan olmayı vaat ediyoruz. Ekibimizle birlikte çok çalışacağız, çok emek harcayacağız. Herkesin, her işçinin tek tek yanında olacağız. Sözümüz budur. Hiçbir zaman da sözümüzün arkasında geri durmayacağız. Özellikle e, TREDAŞ Genel Müdürümüze çok teşekkür ederim. Arkadaşlarımıza her konuda rahat rahat oylarını kullanmak için destekler vermişlerdir. Hiç kimsenin özgür iradesinde pranga vurulmadı burada. Herkes gidecek orada oyunu rahat rahat kullanacak.
TESİŞ Genel Başkan Yardımcısı Hüseyin Ozil, Sayıcı'nın özgür irade kelimelerinin şık olmadığını ifade etti.
altmış küsür yıldır bu sendika var ve altmış küsür yıldır kürsüde ifade ettiğiniz özgür irade bu sendikada hiç yok olmadı. Ne bir genel müdürle var oldu, ne bir genel müdürle yok oldu. Böyle bir şeyi, böyle bir şeyi sağladıysa şube yönetimi sağlar, genel merkez sağlar. Edirne'de de en demokratik seçimin yapıldığını yakinen bilenlerdenim. Kimse kimseye böyle bir ifade şık olmadı.
TESİŞ Edirne Şube Başkanı Zeki Şişko, izinlerin alınması ve kalacak yer ayarlanması konusunda üzerlerine düşeni yaptıklarını belirtti.
Sadece sadece bir şey söyleyeyim size. Başkan adayı arkadaşımız geçen sendika şubeye ziyarete geldiğinde arkadaşlar dedi bizim dedi, izin yazılamayacak mı dedi. Ve arkadaşlara dedi kalacak yer ayarlamayacak mı dedi. Ben dedim ki bize dedim gelen dedim taleplerin biz izinlerini yazdık. Sizin dedim hangi arkadaşlarınız izin yazmak istiyorsa o listeyi verin, izinlerini alayım.
Dedi ki sen dedi kendine ne kadar izin yazmışsan geride kalanları da bana yaz dedi. Şimdi benim T İ H'ta yirmi tane delege arkadaşımın sekiz tanesi izne ihtiyacı olmuş, sekiz tanesi izin yazmış. Şimdi biz o geri kalan on üç tanesi izin yazmışsak hepsi izin mi yazacağız onları? Ver dedim listeyi, izinlerinizi yazayım. Ve akabinde e, dedi ki bizim kalacak yerimiz yok dedi. Ben de kalacak yerle alakalı genel merkezde görüştüm. Evet dedi, onlar bizim de delegemizdir dedi. Kalacak yerlerini de ayarla dedi. Hemen akabinde o gün arkadaşlara görev verdim. Şurada Edirne merkezinde benden talep edilen yirmi dokuz kişilik yeri ayırttırdım. Sabah kahvaltısında verdik ve kongreden sonra bugün de burada öğle yemeklerini vereceğiz. Ve bana gelen sadece ve sadece Tekirdağ İYEŞ santrallarında on iki tane arkadaşın ismi geldi. Yazılarını faksla çektim ve çekmiş olduğum yazıyı da WhatsApp'ından kendi müdürlerine attım. Şimdi izin alınmadı, kalınmadı diyorsan ama bana üç gün sonra gelip benim oradan üç tane arkadaşım gelmeyecek, yerine üç tane arkadaşım verir misiniz? Ben genel kurulu yapıyorum, ben hazırım, ben otel resepsiyonu değilim ki ben. Ben listeyi verdim, olay bitti.
Bir delegenin kaç kişi kalacaksa o şekilde ayarlanır demesi üzerine Şişko, sen bugüne kadar sivil toplum kuruluşunun sesini görmemişsin dedi.
Kaç delege varsa kalacak yer ayarlanır. Başkan bu zamana kadar hep öyle oldu.
Şimdi arkadaşlar, burada, burada karşılıklı karşılıklı konuşmaya gerek yok.
Gerek yoksa doğru yap.
Tamam mı? Sen şimdi, sen şimdi ilk önce, sen işe girdiğin günden beri, sen daha sendikanın sesini daha görmemişsin.
Hiç kimse görmüyor zaten.
Fakat bu işte uğraşanlar takma aklına, sokma aklına algı edersen böyle kendini rezil edersin. Teşekkür ederim arkadaşlar.
Konuşmaların ardından gerçekleştirilen ve mevcut başkan Zeki Şişko ile Burhan Sayıcı'nın yarıştığı seçimde seksen beş delegenin oyunu alan Zeki Şişko güven tazeleyerek yeniden başkan seçildi.